Aslında YouTube mükemmel bir kütüphane.
Evet.
İşte evet, orada artık her şey var. Yani o ilk
Ama
Mükemmel bir...
zaman yaptıklarımız yok.
ben silsem gidiyor. Bende ya kanal. Kanalın sahibi delirdi.
Evet.
5 tane yöneticisi var. Biriyle bozuştun. O da sinirlendi. Kafası yedi. Bam diye bastı gitti, bulamazsın bir daha.
Hı.
Ama oradan alınan kesitler, YouTube'a koyulanlar, parçalar.
Ya kesitler kalır. Kesitler kalır da yani o da yine hani YouTube orada şey demiyor. Ben bunu arşivledim baba, sen silsen de bu kalır demiyor yani.
Ha demiyor.
Yine benim inisiyatifim de o içeriğin orada durup durmaması.
Peki, yine Melis'in röportajıyla devam etmek istiyorum. <laughs> 8 Ekim'de tweet mi attın? Şöyle bir tweet. Evrene mesajımı tüm yakın arkadaşlarım bilir. Ya böyle bir şey yazdın.
Evet. Ben sıkı iyi tweet atıyorum. Yani tweet atmayı seven biriyim.
Ne demek iyi tweet atıyorum?
Yani sıklıkla tweet atıyorum.
Ha, sık tweet atıyorum. Aklımı alacak, kalbimi yerinden çıkartacak bir şey istiyorum. Drakula'nın ısırığı falan mı gibi bir şey mi?
Yo, aşk.
Ha, aşk mı bu? Bana daha çok bir vampirin
Hani
şey gibi, saldırısı gibi geldi.
Ama bir retro falanla mı ilgili bir şey değil, değil mi?
yo, ben bayağı şey kendimle.
Bir şeyle ilgili bunu yaz. Peki, beni zevkten delirtecek.
Bu da aşk.
Bu da aşk.
Aynı tweet aşktan bahsediyorum.
Geliyor, geliyor, bekliyorum. Hı?
Hissediyorum, evet.
Evet. Evet.
Deli miyim?
Mephisto'nun saldırısı. Yani böyle, demek böyle evrene mesaj yolluyorsun.
Bir tek böyle yazdığım aslında mesela şey de yapıyorum. Gerçekten şaka yapmıyorum. Mesela WhatsApp'ta kendimle evrenden istiyorum diye mesela bir konuşmam var. İstiyorum, talep ediyorum, dile getiriyorum gerçekten.
WhatsApp mesajımı atıyorsunuz evrene.
Kendime aslında yani. Ama istediğini dile getirmekle ilgili bir şeye inanıyorum.
Kendiniz.
İstediğimiz şeylerin dile geldiği zaman olacağına inanıyorum. Ağzımızdan çıktığı zaman.
Ben hiç inanmam. Ben hiç inanmam.
Ben de hiç inanmıyorum. Bu evrene mesaj ve taş tutma, enerji alma.
Bu enerji değil ki ya, söyleyince çekersin gibi bir şey. Yani orada bir enerji var gibi bir şey değil yani. Bir şeyin...
Mesela ben sabah kalktığımda o kadar kötü enerji oluyorum ki evrene normalde her şeyin kafama düşmesi lazım.
Ben de sabah, bravo,
<laughs> Yani anladın mı hani nefret hiçbir şey aman neyse şimdi.
ben sabah Allah bu evreni kahretsin diye uyanıyorum.
Ben de yani şey hani normalde banyonun falan patlaması lazım benim enerjimden.
Benim yani evet aynı şekildeyim.
İşte Melis
Sen de mi?
Ben de bu
Ama
nötrlüyor.
evrene sadece açık
Ben seviyorum.
oluyor mu ama sen?
saçık ve küfürlü mesajlar yolluyorum. Hiç evrene güzel bir mesajım yok.
Ne oluyor? Mesela bir patlayan bir boru falan yani normalde öyle olması lazım.
Evet, evveli gece üst kattaki kombi boruları patladı, benim mutfağıma da şey yaptı.
Tamam işte senin enerjinden o.
Ama ben belki biz yanlış yere yukarıya kadar mı gönderdik acaba?
Senin enerjin o. <laughs> Sen işte.
<laughs> Üst komşuya kadar mı gidiyor acaba? Yani bu sizin evrende nasıl, buna inanıyor musunuz hakikaten? Hakikaten inanıyorsun.
İstediğim şeyi çekebileceğime inanıyorum.
İstediğiniz şeyi çekebiliyorsun.
Evet. Hayır, biliyorum demiyorum, oluyor demiyorum.
Allah Allah.
Ama böyle günlerim böyle...
Peki bu şey de var, tersi de var değil mi?
Bu bana çok seviyor.
Yani kötülük düşünme başına gelir, davet etme, çağırmayalım, çağırmayalım, söylemeyelim.
Evet, evet. Evet. Söylemeyeyim, dile getirmeyeyim diyorum. Evet. Varsayımda bulunmayayım, kurmayayım.
40 kere söylersen olur.
Kötüyü kurmayayım, kötüyü çekmeyeyim.
40 kez. Hı.
Evet. O şey Instagram'da benim mecburen karşılaştığım işte bir şeyi Murphy yasası bilmem yasası bir şeyde iyi bir yasa var orada da hani bir şeyi düşünürsen onu hayal edersen ya da yazarsan filan da o gerçekleşiyor filan.
Bilmiyorum. Ben hiç öyle bir yerden...
Ama şekerim yarısını biliyorsun. Niye bu yarısını bilmiyorsun?
Hayır, bir şeye tutunarak yapmıyorum. Bana iyi geliyor böyle düşünmek. Güne uyandığım zaman güzel şeyleri çekmek, söylemek, dile getirmek bana iyi geliyor.
Nasıl bir güne uyandığınızda güzel şeyleri çekiyorsunuz?
Ya bugün güzel bir gün olacak diyorum kızıma da kendime de uyandığım zaman.
Ha, kızınız varsa öyle diyebilirsin. Ona yalan söyleyebilir tabii insan ama insan kendine yalan söyleyemez.
Evet. Evet, ama bunu kendimi ikna ediyorum böyle. Kendimi manipüle etmeye çalışıyorum.
Ama bugün güzel bir gün olmayacak ki. Hiçbir gün güzel değil ki.
Elimden geleni yapıyorum bunun için.
O zaman çok negatif oluyor insan.
Ben negatifim evet.
Evet ya. Tamam, ben de pozitifim.
Nedim de negatif.
Ha, ben de negatif.
Bizim halimize bak.
Ben pozitifim.
Bizim zaten...
Mesela geçen gün bir şey oldu. Birisi böyle yürüyor orada. Aman dikkat edin dedim, düşeceksiniz.
<laughs> Düştü mü?
Çünkü böyle şey gibi.
Düştü mü?
Ha, kötü enerji çağırmayın üstüme yani.
Düşeceksin.
Ha çünkü bayağı böyle şey yapıyor.
<laughs>
Afallaya afallaya gidiyor. Şeyi görmedi sandım. O böyle bir çukurlar var.
Evet.
Aa, bayağı şey yaptı yani. Bana enerji yollamayın falan hani, hani normalde onu uyarıyorsun sokakta bu yani. Tanımadığım biri. Yani bayağı düşüyor.
Ya ama böyle hisseden insanlara
Çünkü bir de ceple oynarken hani çarpıyor mesela. Adam cep telefonuyla konuşurken bankanın bankamatiğine çarpıyor falan. Şimdi ben ona yani dikkat edin dediğimde kötü enerji dediği için artık hiçbir şey söylemiyorum.
Nasıl söylemeyeyim?
ama gerçekten buna inanıyorsa,
Çarpsın.
Evet.
hanımefendinin söylediği gibi, o zaman da gerçekten de o gün onun için iyi geçebiliyor.
Evet, evet. Zaten olmuyor. Belki de onlara
Bana
Ben
bir şey
herkes
öyle
olmuyor.
söyleyebilir. Ben sizin yani kötü cümlelerinize söylemeyin gibi bir yerde değilim.
insanlar tanıyorum.
Ben kendimle ilgili tercihim böyle.
Sizin efendim?
Hatırlar mısın? Bizim çocukluğumuzda şey vardı. Ne saçma sapan bir şeydi. Kara kedi görünce 3 adım geri gidiyorduk yani. Çok çok saçmaydı.
Ama onlar evet bir daha yaşlı olanların öyle alışkanlıkları vardı.
Ben de bayılırım.
Ben de şu anda var hala bir tane. Ayakkabı ters durunca gidip düzeltiyorum hala var yani. Tutamıyorum kendimi.
Ha, obsesif kompulsifler insan onlardan üretebilir.
Hayır, anneannem bana çocuktum da 6-7 yaşında, 6 yaşındaydım. Terlik ters duruyordu, git çevir dedi bana. Ben de ah dedim, bir oyun oynuyordum. Bir daha dedi yok dedim. Bir daha dedi bak annem baban ölür dedi.
Ay.
Evet, Allah rahmet eylesin anneanneme de. Vallahi o günden beridir değiştiriyorum yani. Vallahi ya %1 milyon ihtimal varsa ben o ihtimali göze alamam yani.
Ben şu an
Neyse bende kaldı mesela o. Duruyor hala.
Hepimizin var öyle alışkanlıkları. Sizin efendim bu konuda anlattığınız bir şey var mı? Mesela taş tutmak, enerji almak
Enerji. İnançlar değişiyor zamanla. İnsanların inanmayı tercih ettiği şeyler. İnanmayı tercih ediyor Melis.
Evet, kesinlikle.
Siz etmiyorsunuz. Asıl mesele o zaten.
biz etmiyoruz.
Zaten inanç doğru mudur değil midir diye hiçbir zaman karar veremeyeceğimiz bir şey olduğu için.
Hı.
Modern doğa diye düşün Okan bence.
Şimdi burçlar mesela şu an burç konusu bambaşka bir noktaya geldi. Bizim zamanımızda akreple aslan böyleydi de oğla... Şimdi Jüpiter ve onun uyduları ve bilmem nesinin ve yani artık detayı da yani kendi literatürünü de oluşturuyor.
Evet.